Herkese selam arkadaşlar. Bugün burada e, bazılarınız youtuber olmayabiliyordur. Kesinlikle biliyorum. E, arkadaşlar burada e, böyle kahverengi bir şeyiniz var ya da bu en köşede şuraya bakın, tıklıyorum. E, arkadaşlar burada kanalınıza tıklıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar e, buraya girmeden önce arkadaşlar size birkaç soru soruyor. Mesela e, orada adınız ne olsun? Adınızla kendi adınızı ve soyadınızı yapabilirsiniz. Mesela üst kata ben Kayra yaptım. Alta da torun yazdım arkadaşlar. He, burada on beş abone özel video gelecek arkadaşlar. Bir abone daha gelsin buraya. Video gelecek arkadaşlar. Buna özel on beş abone özel video çekeceğim arkadaşlar. on beş abone özel video çekeceğim. Bakın bana kaç beğeni gelmiş. Yani ara ara bakıyorum böyle. İki beğeni. Ya işte. İşte işte. Çok arkadaşlar sizden tek şunu istiyorum. Böyle izliyorsunuz da beğenmeden ya da abone olmadan izliyorsunuz arkadaşlar. O beni bayağı üzüyor. Arkadaşlar burada oynatma listelerim var. İşte kupa kasıyoruz, mini turnuva, P U B G Mobile Lite, Brawl Talk, Brawl Stars, TikTok videoları, deney, Minecraft, kutu açılımı, korku oyunları, Among Us, güncelleme, Brawl Stars. Kısaca arkadaşlar ben şu an yedi yüz otuz altı kişi izliyor ve on dört abonem var lan. yedi yüz otuz altı kişi izlemiş, on dört abone. Ya yedi yüz, yedi yüz abone mi yok lan? Arkadaşlar burada şeyinizi değiştirebiliyorsunuz. Kanal ayarları bakın abi. Yani arkadaşlar burada he, buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar bakın böyle. Yani mesela şimdi siliyorsunuz. Ben istesem buraya oyuncu Kayra yaparım ama yapmayacağım. Kayra yazdım. Hemen yazayım şöyle. Kayra Torun. Kayra Torun yazdım. Tamam bastım. Kanal değil. Tamam. He arkadaşlar bakın açıklamaya da işte bunu yazdım. Arkadaşlar videoyu izledikten sonra videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Biz eğlenirken siz de eğlen, eğlenmenizi istiyoruz falan yaptım işte arkadaşlar. Öyle bir şeyler dedim. Tüm abonelikleri gizli tutabilirsin ya da kayıtlı oynatma listelerini gizli tutabilirsin. Bunlar hiç önemli değil. Ee, işte arkadaşlar bu kadar. Bunları yapınca bir kanalınız oluşuyor işte arkadaşlar. İsterseniz bunu da değiştirebiliyorsunuz ama ben bilmiyorum. Ben zaten onu bir öğrenince size de onun videosunu çekerim. Arkadaşlar size söylüyorum şimdiye kadar bakın on beş aboneye özel video gelecek, otuz aboneye özel. otuz aboneden sonra düşünürüm yani ben. Ama bir abone daha gelsin, kesinlikle gelecek video. Mesela şu an on beş abone olduk diyelim, tamam mı arkadaşlar? Ben o videoyu yarın çekeceğim. Yani bugün kesinlikle çekemem.
Mesela şimdi benim kaç videom var? Hemen sayalım arkadaşlar sizinle beraber. İlk başladığımda arkadaşlar. Ya ilk, ilk başladığımda bayağı izliyordum. Aa, elli üç görüntüleme. Buna kaç? Lan bak elli üç kişi izliyor. elli üç elli üç elli üç kişi izliyor arkadaşlar, beş kişi beğeniyor bak. elli üç kişi beğeniyor, izli, izliyor, beş kişi beğeniyor. Beğenmeme de yok. Bir kişi beğenmiş. Çok şey çektim yani benim şimdi hemen sayalım videolarımı acaba. Hep benim kaç videom var şu an? iki saat sayamam ki ben şimdi. Aa arkadaşlar televizyondan hemen YouTube'a bağlanıyorum arkadaşlar, hemen bekleyin. Hemen söylüyorum, giriyorum. YouTube'dan da ben kendi kanalıma tabii ki aboneyim. Şimdi bakın arkadaşlar burada kesinlikle abone azalacak. Ah ya. Şöyle ben bir çıkayım kanalımdan ya diyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Sonra ben on dört aboneyim ve en sonunda on dört abone oldum ve inanamıyorum ama artık. İnanamıyorum. İnanamıyorum ya. Sonra abonelikten çıktık. <laughs> Troll. Ana baktım on üç abone. Ya bir kanalıma daha bir kez daha bakayım. Çok mutluyum. Allah! on üç abone olmuşuz arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere hepsini yaptık. Evet arkadaşlar hepsini yaptık şimdi. Bir sürü videom var şu an. Çok gururluyum bunları izlediğimden. Yani arkadaşlar bu videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer Brawl Talk'ı izlemediyseniz bakın. Şimdi çok seviyorum ya. Çok komik. Tabi arkadaşlar bu benim tabletimde olmadığı için ben bunu şeyden yaptım arkadaşlar. Telefondan bakarak yaptım. Telefondan çektim. Şu çok güzel ama. Biz alıyoruz. Anam herkes. Aa, kim kesmişti bunu? Bu arada kim kesti? Mavi herhalde. Kırmızı yolluyorlar. Arkadaşlar bakın. Kim kesiyor? He, mavi kesiyor evet. Bir de bıçağı oraya bırakmasa o ölmeyecekti. Bir de katil sınırsız vuruşlu. Çok güzel. Neyse arkadaşlar ben bugünlük size bunları öğrettim. Ee, hakkındaya bakarak kaç görüntüleme olduğunu öğrenebilirsiniz. Ben çıkartmak istiyorum da niyeyse çıkaramıyorum. Oynatma sitesi yapabilirsiniz. Onları da nasıl yapacağını söyleyeyim. Mesela şimdi bunun oynatma sitesinde mi yok? Hemen. Bak dur. Aşağı.
Hemen buna basıyorsunuz. Ya, oynatma listesine kaydet diyorsunuz. Ya böyle. Ee, oynatma listesine basıp mesela ben bu TikTok videolarımı ekleyeceğim. Bittiye basıyorsunuz ya da yeni oynatma listesi çıkarıyorsunuz. Adını seçiyorsunuz. Gizlilik herkese açık tabii ki bende. Ve arkadaşlar videolarınız burada. Mesela benim en popüler videom. Ee, ilk videom herhalde. Evet, ilk videom. İkincisi Brawl Stars TikTok. Üçüncüsü minik turnuva. dört kolay ölüm. T R bir Della kupa kasıyoruz. Altıncı olmuş. Altıncı olmuş. Yedinci kupa. Sekiz güncelleme. Dokuz güncelleme geliyor. On işte kart. Yani en az popüler videom acaba ne? Şu an aklımdan. Allah'ım. Benim kelle karıştı. Benim kelle karıştı. En popüler en kuşatma haritasında Nebi ve Penny taktiği. En az o izlenmiş. Belki en az izlenmemiştir. Hemen bakalım. Gerçekten bakalım. Gerçekten bu kadar az izlenemez ya. İzlenemez. Neyse arkadaşlar, <laughs> bayağı oyaladım. Yani video kısa kalmasın diye. Arkadaşlar işte biz böyle yaptık arkadaşlar. İşte kanalın kurma şekli böyle arkadaşlar, yani kısaca. Buraya giriyorsunuz, işte adını yazıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz, işte böyle adınızı falan yazıyorsunuz. Sonra açıklama yazıyorsunuz. İsterseniz açıklamada yazmayabilirsiniz arkadaşlar. Ama böyle güzel bir açıklama yazmanızı tavsiye ederim bence. Sonra işte buraya basıyorsunuz, kanal geliyor herhalde. Geri kalanını ayarlarsınız arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Sonra buraya tamam'a basıyoruz. Sonra herhalde şurada tamam işareti çıkıyor. Çıkmasa da olur. Zaten kanal kur kuramazsanız yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız. Yazarsınız siz, ben size gösteririm arkadaşlar onu da. Neyse, bugünlük videomuzdan bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer bu videonun size yararlı olacağını, yararlı o e, kanalınız olduysa arkadaşlar lütfen bir tane beğeni alırım yani. Şurada bir üç saniyenizi ayırıp beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Ve bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Ben kendi kanalıma abone <laughs> olamıyorum zaten. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar kısaca. Hep kardeşim giriyor bunlara. <laughs> Bakın arkadaşlar. Hemen göstereyim. E, şuna abonelikten çıkıyorum. Hiç sevmedim, şaka şaka. Anam bir milyonuncu abone bendim. Ha bir milyon abone. Böyle çan açabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı iyi olur yani. Beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuza kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.